Verdiğin listedeki kişilerle görüştüm. Mardin'deki kız çocuklarının okula dönmeleri konusunda ailelerini ikna ediyoruz.
İyi, çok şükür. Eğitim merkezleri de tekrar aktif hale getirildi.
Evet. Daha yolun başındayız tabii.
Öyle. Yapılacak bir sürü işimiz var. Çalışmalar devam ederken tabii biz de takip edeceğiz.
Evet. Elimizi çektiğimizde neler olduğunu gördük.
Maalesef.
İstanbul'da yapılacak çok iş var aslında Baran. Mira'nın adına nasıl bir şey yapacağımıza da henüz karar vermedik.
Onu iyi düşünmek lazım. Bir çocuk hastanesine ne dersin?
Çocukların sağlığı her şeyden önemli değil mi?
Ne diyorum biliyor musun? Kreş mi açsak? Hem çalışan anneler için kurtarıcı olur.
Olabilir. Kaliteli bir zaman geçirmiş olurlar. Bakıcıyla kalıyorlar. Çok üzülüyorum. Belki de tüm gün televizyon izliyorlar Baran.
Tamam. Bu aklımızda bulunsun. Ama biraz daha düşünelim. Başka ne olabilir?
Aslında bir spor kompleksi de olabilir. Büyük bir arazide. Çocuklar spor dallarına kanalize olsalar küçük yaşta, ne bileyim, belki aralarında olimpiyatlara katılanlar bile olabilir.
Aslında iyi fikir. Ama bizim açacağımız bir komplekste işleri ne kadar ilerletebiliriz? Emin değilim. Çünkü bunun için kamu kurumlarıyla işbirliği yapmak lazım. Yani gönlümüzce olmayabilir.
Haklısın.
Öğrenci yurduna ne dersin? Şehir dışından gelen öğrenciler çok zorluk çekiyor.
Olabilir. İçinde bizim oğlumuzla ilgili kurduğumuz hayaller de olsa çok bencilce mi düşünüyorum?
Asla. Peki senin hayalin ne?
Üniversite çok uzak. Onu hiç hayal etmemiştik.
Ama okula göndermeyi hayal etmiştik. Evet evet, okul. Okul olsun mu Baran? Hem çocuklar harika bir eğitim alır, hem de sanat ve spor dalında aktiviteler yapmaları için ön ayak olmuş oluruz.
İyi fikir. Gerçekten.
Değil mi? Mühendisler, doktorlar çıkar o okuldan. Dersleri iyi olmayan öğrenciler de sanat ve spor dalında kendilerini geliştirmiş olurlar.
Hangi sporlar olsun, hangi sanat dalları olsun onları bile düşünebiliriz. Her şey gönlümüzce olur.
Oğlumuz için düşünmüştük aslında. Hem ne var canım? Belki dans yeteneği var oğlumuzun. Yeteneğini sergilemesin mi?
Sergilesin tabii ki. Ama yeteneğini sergileyeceği ilk seçeneğimiz dans olmasa daha iyi olur. Yani
Öyle mi? Peki ne iyi olur sence?
bir sanat kursu olabilir.
Barancığım farkında mısın? Dans da bir sanat.
Evet, çok da güzel bir sanat dalı hatta. Ona bir şey dediğim yok. Ama başka sanat dalları da var değil mi? Mesela resim, müzik gibi. Yani daha hareketsiz olanlar.
E tabii onlara yeteneği varsa neyse. Ama sırf hareketsiz diye resim yapmak da ne bileyim yani.
Canım çocuk hareket isterse spora yönlensin. Basketbol mesela, futbol.
Spor önemli tabii. Ona bir şey demiyorum. Ama sporun yeri başka. Sanatın yeri başka.
Tamam Dilan, pes ediyorum. Ana oğul nereye gitmek istiyorsanız oraya gidin. Oldu mu?
Ee, sen de gel istiyorsan.
Dansa mı?
Evet, neden olmasın ki? Tamam tamam. Biz oğlumla gideriz. Ne kadar eğleniyordum sana takılırken. Hepsi yarım kaldı. Oğlumuzun okula gideceği ilk günü düşünürdüm hep. Hevesli mi olacak? Çekingen mi? Beslenme çantasını hazırlayacağımı hayal ederdim. Okul kapısında oğlumuzun çıkmasını bekleyecektim her gün. Sonra yolda bana gününün nasıl geçtiğini anlatacaktı heyecanlı heyecanlı. Akşam da hep birlikte ödevlerini yapacaktık.
Belki bunları Miran'la yapamadık ama kuracağımız okuldaki çocuklarla yapabiliriz.
Harika bir okul inşa edeceğiz biz. Yemyeşil. Çok güzel bir bahçesi olacak. O çocuklar o bahçede koşturacak. Bizim hayallerimiz yarım kaldı. Ama o çocuklar hayallerini gerçekleştirecekler.
Bir an önce başlasak iyi olur. Çünkü yapılacak çok iş var. Okulun yeri, binası, inşaatı, izinler.
İyi de nereden başlayacağız biz?
Yani öncelikle okulu yaptıracağımız yeri belirlemek lazım. Arazi yani.
Tamam.
İş bölümü yapalım. Ben okul için arazi araştırayım. Sen de binalar hakkında araştırma yap. Standartlar falan.
Çok güzel olur. E hadi o zaman herkes iş başına.
Hadi.
E hadi.
Tamam.